Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Önemli bir misafirimiz var. MOTED yani Motosiklet Endüstrisi Derneği Başkanı Sayın Başarı Erbaş'la beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim, sektördeki son gelişmeleri sizinle istişare edelim, konuşalım istiyorum. Çünkü gerçekten Sayın İçişleri Bakanımızın açıklamasıyla birlikte sizin Çalıştay ve benzeri sunumlarınız, devletten beklentileriniz böyle karşılık görecekmiş gibi bir hisse kapıldık. Hani bunları bir masaya yatıralım ama öncelikle size sormak istediğim sorulara bir başlayalım.
Evet, tabii. <laughs> Tabii. Buyurun.
Başarı Bey, MOTED gerçekten sektörde çok büyük etkisi olan bir dernek ve gördüğüm kadarıyla da itibarı da yüksek, güzel çalıştaylar düzenliyorsunuz ve hükümete bunu sunduğunuzda bir karşılığı da oluyor. MOTED nasıl doğdu? Oradan başlayalım.
Tamam. MOTED 2004 yılında aslında doğdu. Temel ihtiyaç da motosiklet kültürünü nasıl yayabiliriz? Sektör bağımsız hareket ediyor. Bunu ortak bir noktada birleştirip sektöre faydalı olabilmek amacıyla belli bir grup üretici ve ithalatçı bir araya gelerek 2004 yılında kurduk. Uzunca bir süre çok uğraştık motosikleti geliştirebilmek için ama hep gene devlet nezdinde tabii geride kaldık. Gittik fuarlar yaptık, başarılı da olduk ama kendimizi anlatmakta geri kaldık. Ondan sonra markalarla birleşip sonuçta bütün üyelerimiz, markalarımız, 44 markayı temsil ediyoruz. Bir araya oturup biz nerede hata yapıyoruz noktasını araştırdık. Son 5 yılda bir anda MOTED'in önemi kat ve kat arttı. Bunun nedenlerinden bir tanesi de hani doğru analiz yapmak oldu. Biz bireysel olarak gidip bakanlıklara kendimizi anlatmak, şunu istiyoruz, bunu istiyoruz, talepler ve önerilerde bulunuyorduk. Ama anladık ki talep ve önerilerden ilk önce bu taleplere karşı çözümü de sunmak gerekiyor. Derken biz kendimizi daha iyi nasıl dinletiriz noktasında şuna karar verdik. Çıktılardan bir tanesiydi. Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nde ve Otomotiv Meclisi'ne üye olduk. Bu bizi bir adım ön plana çıkardı ve bakanlıklar nezdinde MOTED tanınır hale geldi. Bu şekilde oldu aslında biraz da.
Ne güzel olmuş.
Ve evet, ondan sonra işte MOTED olarak tabii ki sadece şeyde değiliz, karar alıcı, ondan sonra görüş verici, öneri verici hale geldik. Şimdi bir TSE'de ya da bir trafik yürütmeliğinde veyahut da herhangi bir kanunun değişmesi sırasında mevzuatın yazılmasında görüş ilk önce MOTED'e soruluyor.
TMF de var tabii işin bir ayağı da.
Tabii TMF de var, bir tarafında da TMF de var.
Yani bunlar hep işte bu sayede emek emek çalışarak ördüğümüz, MOTED'i bir noktaya getirdiğimiz unsurlar.
Ne güzel.
Aynı zamanda işte bir de neler yaptık onları da anlatayım isterseniz. Biliyorsunuz Türkiye'de bir katil bariyer hikayesi vardı.
Kesinlikle.
Şimdi o katil bariyer hikayelerinin artık bakanlıkla ortak çalışmalarımızda bunların özellikle belli başlı bölgelerde, kazaların olduğu bölgelerde bu bariyerlerin değiştirilmesini sağlamaya başladık. 33 kilometre, 35 kilometre yanılmıyorsam tamamlandı. Önümüzdeki senede 100 kilometrelik bir alan bu bariyerlerle kaplanmış olacak.
Bu müthiş bir sosyal sorumluluk ya.
Buradaki evet.
Süper.
Bunların dışında işte bakanlıklarla yaptığımız çalışmalar, siz de biliyorsunuz 125 cc'ye kadar B sınıfı ehliyetle kullanımı var. Ondan sonra yakın bir gelecekte hala çalışıyoruz. Gene 125 cc'ye kadar MTV vergisinin alınmaması konusu var.
Müthiş.
Bunlar yavaş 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 gelecek önümüze.
Tamam, benim de sorularımdan çok kısa bir şey diyeyim arada.
<laughs> Evet.
Herkes şunu soruyor videolarını attık. 125 cc'ye kadar diyorlar ya, 125 dahil mi? Dahil mi?
125 dahil, evet.
Süper, çok teşekkür ederim.
125, evet dahil.
Çünkü bakanın açıklamasında da bu muallakta kaldı mı acaba dedik biz de ama 125 dahildir diye tahmin ediyoruz.
Evet. 125 dahil, evet.
Tamam, çok teşekkür ederim. İkinci soruma geçelim. Motosiklet sektörü hakikaten inanılmaz bir ivmelenmeyle satışlar çoğalıyor. Şeyi görüyoruz, MOTED'in paylaştığı raporlarda satış adetlerinin çok yukarılarda olduğunu ve yılı yüksek bir rekorla kapatacağını öngörüyoruz şu anda.
Evet. Hı hı.
Bizler de, yani sizlerin paylaştığı raporlardan.
Hı hı.
Türkiye buna hazır mı? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hakikaten inanılmaz bir motosiklet oldu piyasada.
Evet.
Yollarda çok görmeye başladık.
Yani bunlar yavaş yavaş artacak tabii ki. Yani bu pandemi döneminde tetiklendi biliyorsunuz.
Evet.
Siz de fark etmişsinizdir. İnsanların bireysel ihtiyaçları, bu arada online ticaretinin çok gelişmesi ve lojistik sektörünün motosiklet üzerinden hızlı çözüm olarak sunulması bu motosiklet kullanımını arttırdı. Ardından işte bireysel kullanım, kullanıcı bir taraftan da mobiliteyi, mikromobiliteyi çözdü. Mikromobilitede de gördüler ki bir A noktasından B noktasına o küçük skuterlarla kolay gidilebildiğini gören kişiler, motosiklet de var hayatımıza girebilir noktasına geldiler ve böylelikle motosiklet çok hızlı bir adım attı ve trafik içerisinde kullanılmaya başlandı. Motosiklet, mikromobilite dedim, hani buna ön ayak olmuştu demiştim. Evet öyle oldu ve o sayede motosiklet satışları artmaya başladı. Tabii motosiklet eskiden biliyorsunuz hani aman tehlikelidir, uzak duralım falan filan derken şimdi motosiklet A noktasından B noktasına en kolay, en ucuz, en ekonomik, bir taraftan ucuz ekonomik aynı şey ama hep maliyet olarak, evet ulaşım aracı olarak hem de çevreci hem de trafikte kapladığı alan Dolayısıyla baktığınızda çok ekonomik bir çözüm haline geldi.
Aman korku. Tabii tabii. En çok savaştığımız konu. Ya maliyet olarak, yani ulaşım aracı olarak ucuz, işletme maliyeti olarak da çok ekonomik tabii. Herkes tercih ediyor hakikaten şu ara maşallah.
Herkes tercih ediyor. Evet, bir de motosiklet satışlarını tetikleyen ikinci bir noktada bu ekonomik düzenin bozulmasından da kaynaklanıyor.
Doğru.
İnsanlar biraz da yatırım aracı olarak görüyorlar. Biliyorsunuz hani otomobil alayım, ev alayım, evet bir derece ama hani gene küçük miktarlarda yatırım yapmak isteyen insanlar da motosiklete yönlenebiliyorlar.
Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Yani tabii bu global markaların Türkiye'ye bakışını da etkileyecek bir durum. Şu anda sizce global markalar nasıl bakıyor? Daha fazla bir yatırım gibi bir planlar duyuyor musunuz? Öngörüyor musunuz?
Evet. Şimdi biliyorsun, bilmiyorum, kısa zaman önce bir ACEM'in raporunu yayınlamıştık. Orada Türkiye motosiklet satışları bir numara haline geldi. Bu çok önemli bir nokta. Yani bütün dünyadan baktığınızda Avrupa bölgesinde ne kadar motosiklet satıyor, hangi ülkelerde motosiklet satılıyor diye baktıklarında gördükleri şey Türkiye'nin büyüme trendi içerisinde oldu. Biz de bu noktada satışların artacağını düşünüyoruz. Eğer işte bu yaptığımız çalışmalar, çalıştaylar sonucunda aldığımız kararlar uygulanmaya başladığında sektör desteklendiği takdirde bu 400 binler, 600 binler, 800 binler, 1 milyonlara doğru gidecek yakın bir gelecekte. 1 milyon tane motosiklet satılması demek bu ülkeye çok ciddi bir yatırımın gelmesi demek. Hali hazırda dahi birçok markanın yatırım yapmak amacıyla Türkiye'yi seçtiğini görebiliyoruz. Marka vermek istemiyorum ama hani ben bunların en az 3 tane büyük marka Türkiye'de yatırım yapmaya hazırlandığını sizlere söyleyebilirim.
Müthiş bir şey bu. Çok güzel bir haber.
Evet.
Farklı sektörlerde de benzer gelişmeleri duyuyoruz. Çok yakın zamanda işte mesela cep telefonu sektöründe birçok Çinli firma Türkiye'de fabrika açtı.
Evet.
Hani ve Türkiye'de üretim yapıyorlar. Bunun gibi farklı farklı yatırımlar da var. İşte Adapazarı tarafında yeni fabrika kuran teknoloji şirketleri de var aynı şekilde.
Evet. Ne doğru.
Global şirketler bunlar. Sektörümüzde de bunu görmek hepimizi çok mutlu edecektir.
Evet. Hem bu iş hem yabancıyı çekmekte hem de yerli üreticinin iştahını kabartmakta.
Evet.
Hem yerli üretici de daha kaliteli ve daha uygun fiyatlı motosikletler yapıp Avrupa'da bir söz sahibi olma ihtimali var. Tabii Türkiye'nin bir de şöyle bir avantajı var. Coğrafi avantajı. Bunu da söylemeden geçmek istemiyorum. Türkiye Avrupa'nın, Kuzey Afrika'nın, Orta Doğu'nun ve Rusya'nın tam göbeğinde merkezi bir noktada.
Aynen öyle.
İşte Çin'de ürettiğiniz bir malın Avrupa'ya gitmesi 4,5 ay sürerken Türkiye'den bir haftada 4 günde istediğiniz ülkeye ulaştırabiliyorsunuz. Aynı zamanda Avrupa Gümrük Birliği'ne dahil olmamız süreci çok daha hızlandırabilir. Bu noktada bu avantajları, coğrafi avantajlarımızı, Avrupa Birliği avantajlarımızı kullanabilirsek Türkiye'nin ileride bir motosiklet üssü haline gelmemesi mümkün değil.
Mümkün değil. Gelir yani.
Evet, aynen öyle.
Çok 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 güzel. İnşallah görürüz.
Tabii asıl sizi davet ederken de aklımdaki en önemli konulara yavaş yavaş geçelim artık istiyorum.
Evet. <laughs> Hı.
Çalıştay sonrası hükümetten talepleriniz vardı ve bu taleplerin başında en önemlisi de 125 cc altı motosikletlerin B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor olmasıydı.
Evet. Hı hı.
Ekstradan bir ehliyete ihtiyaç olmadan.
Evet.
Geçtiğimiz haftalarda İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir açıklama yaptı bir canlı yayında Kanal D'de.
Sayın Soylu. Evet.
Dedi ki bundan sonra dedi B sınıfı ehliyetle motosiklet kullanılması üzerinde biz çalışıyoruz. 125 cc altı motosiklet kullanılması üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
İçişleri Bakanlığımız, Milli Eğitim Bakanlığı, Jandarma Genel Komutanlığımız arasında konuyu istişare ettik ve belli bir aşamaya getirdik. Yakın zamanda da bunu hayata geçirmeyi düşünüyoruz dedi. Bu sizin sunduğunuz maddeler arasında bir tanesiydi.
Evet.
Ve diğerleri var. İsterseniz önce bununla başlayalım.
Hı hı.
Bu çok önemli bir gelişme. Sektörümüzde belki motosiklet satışını, motosiklet eğitimini veya işte motosikletle ilgili tüm üreticileri, eldiven, kask, mont, pantolon hepsini çok tetikleyecek bir olay.
Tetikleyecek.
Nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzde neler göreceğiz?
Evet. Ya bu çalıştayımızın çıktılarından bir tanesiydi ve hatta önem verdiğimiz ilk maddelerden bir tanesiydi. Kolay uygulanabileceğini görüyorduk. Sağ olsunlar Sanayi Bakanlığı himayelerinde bu işleri çalıştayı yaptığımız için onların da desteğini çok yakından aldık. Sayın Soylu da ani bir kararla açıkladı ve bu artık yoluna girdi. Önümüzdeki hafta Milli Eğitim Bakanlığı ile randevumuz var. Milli Eğitim Bakanlığı ile bu mevzuatın altını oluşturacağız. İşte eğitim nasıl olacak, kimler buna dahil olabilecek, işte A1 ehliyet kalkacak mı, A1 ehliyetin şeyleri nasıl olacak, kapsamı nasıl olacak, ondan sonra belki bir
Kapsamı. A2'nin kapsamı ile ilgili belki gelişme yapılabilir mi?
şimdilik bir A1 ile beraber şey yapalım, mevzuatı oturtturalım. Ondan sonra bir de eğitimin süresi, işte bunu hangi kurumlar bu eğitimleri verebilecek falan gibi bu konuları önümüzdeki haftada şeye yatırıp mevzuatını tamamen oluşturacağız. Ve ondan sonra da çok kısa bir zaman dilimi içerisinde bu yürürlüğe girecek. Bir de işte dediğim gibi hemen ardından motorlu taşıt vergisinde 125, biliyorsunuz 100 cc'ye kadar motorlu taşıt vergisi yok. Bunu 125 cc'ye kadar da çekebilirsek eğer, böylelikle hani sektörün önü çok açılmış olacak.
Müthiş olur. Peki herkes şunu soracak bu videonun açık. Ne zaman hayata geçecek? Öngörünüz nedir? Sizce ne zaman hayata geçer?
Bence çok artık bundan sonrası çok çabuk olur.
İşte Mayıs ayındayız.
Sanıyorum
Bir öngörünüz var mı?
Mayıs ayı, ben Eylül'de bu iş bitmiş ve artık herkesin B sınıfı ehliyetle motosiklet kullanabiliyor olmasını diliyorum.
Şöyle olsa böyle olur gibi.
Öyle söyleyeyim.
MOTED Başkanı çok önemli bir açıklama yaptı.
<laughs>
Eylül'de hayata geçeceğini söyle. İnşallah olur.
Evet.
Ve bununla birlikte konuştuğunuz çalıştayda hükümete sunduğunuz vergi dilimi, dilimli vergi Ve motosikletlerin yollardaki hız sınırlarıyla ilgili bazı başlıklar vardı.
Evet. Evet.
Bu konularda gelişmeler var mı?
Tabii. Şimdi bunların hepsi sırayla yavaş yavaş ele alınıp uygulanmaya başlayacak. Tabii ki bunlardan en önemlileri bildiğiniz gibi ÖTV konusu, kademlendirme konusu. Biz 250 cc'ye sıkışmış bir durumdayız.
Aynen öyle.
250 cc de sadece belli başlı ülkeler için üretilen motosikletler. Aslında Euro 5 emisyon oranını çok sıkıntıya sokan bir durum. Biz istiyoruz ki 250 cc baremini 500 cc'ye çıkartalım ki 250 cc'ye sıkışmış ve motosiklet kullanan ve bir tık daha kaliteli ve daha iyi motosikletle daha iyi uzun yol yapmak isteyen arkadaşlara da bir fırsat tanıyalım. O yüzden de 500 cc baremine getirmek istiyoruz %8 ÖTV'yi. Böylelikle daha uygun fiyatlı, daha kaliteli ve daha ucuz diyeyim artık alabileceğimiz motosikletler Türkiye'de dolaşır hale gelsin.
Müthiş. Daha ucuz 500 cc altını daha ucuza alabilsek inanılmaz keyifli olur.
Evet.
Gerçekten mesela biz trafikte motosiklet sürdüğümüz zaman 125 cc ya da 200 cc aşağısında bir motosikletle herhangi bir otomobil sollarken çok zorlanıyoruz. Yani özellikle İstanbul'da iki tane büyük otobanımız var diyeyim.
Tabii.
Yani biri E5, biri TEM. Buradaki hız sınırları 90'larda, yani E5'te 90, TEM'de de 120.
Evet. Hı hı.
Şimdi burada kullandığımız motosikletin biraz güçlü olması lazım. O yüzden bu 500 cc'ye kadar olacak güç bizi İstanbul içinde çok rahatlatacaktır.
Tabii. Evet.
Umarım olur, İnşallah hayata geçer.
Buna bağlı olarak bir de trafik düzenlemesi var biliyorsunuz. Hani motosikletler otomobillerden 10 kilometre daha aşağı düşük hızda ilerliyor.
Daha düşük. Doğru.
Bu aslında trafiği tehlikeye sokan bir durum.
Aynen öyle.
Özellikle motosikletçinin hayatını tehlikeye sokan bir durum. O yüzden de bu yanlışın düzeltilmesi için girişimlerimiz var. Trafik Daire Başkanlığı'yla yakın zamanda görüşmelerimiz olacak. Bu konuda hani ilgili bakanlıklarla birlikte ortak çalıştığımız bir durum. Bu yanlış da kısa zamanda inşallah düzeltiliyor olacak.
Hadi inşallah ya. Valla süper olur.
Evet.
Son soruma geleceğim. Bu sektörün bir derdi, bir baş ağrısı aslında ve bunu hani sizin de MOTED Başkanı olarak bir değerlendirmenizi rica edeceğim.
Hı hı.
Herkes şundan çok rahatsız. Dediler ki birçok marka stokçuluk yapıyor. Yani nasıl stokçuluk yapıyor?
Hı.
Motosikletleri ellerinde tutuyorlar, satmıyorlar. İşte motosikletleri yandaki X galeriye satıyorlar. X galeri üzerine bir fiyat koyup satıyor.
Hı hı.
Veya işte motosiklet bayi olan arkadaş illa üzerine şu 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 aksesuarlarla satıyor falan gibi. Hakikaten tüketicilerden, yani takipçilerimizden de aldığımız çok sert geri dönüşler var.
Evet.
Bu konuyla ilgili düşünceleriniz veya işte Öngördüğünüz bir düzelme zamanı ya da nasıl değişebileceğiyle ilgili ya da takipçilerimize söyleyebileceğiniz ya sabredin bu şu zaman düzelebilir gibi bir öngörünüz var mı ya da düşünceleriniz nelerdir?
Evet, yani burada en önemli konu arz talep dengesinin bozulmuş olması, insanların bu işi yatırım olarak görmesi ve hani çok güzel bir deyim var biliyorsunuz, bugünün pahalısı yarının ucuzu. Şimdi bu artık hayatımıza girmiş durumda. O yüzden de hani gelen malın anında satılması, tercih görmesi insanları tabii olur olmaz bir noktada hani daha çok kazanmaya itiyor. Maalesef bunları biz de duyuyoruz, yaşıyoruz ama yakın bir zamanda evet bu arz talep dengesinin bozulmasıyla böyle bir durum maalesef mevcut. Ancak bu durumu sürdürebilir değil biliyorsunuz. Bu arz talep dengesi yavaş yavaş oturduğunda bu tekrar düzelecektir ama burada da mevzuatta bir değişiklik yapıldı. Kimsenin haberi yok aslında bu mevzuattan. Biz geçen hafta yayınladık bu mevzuatı MOTED olarak bütün markalara. Mevzuat gereği bu işleri yapan bayiler, distribütörler bir sene olmak kaydıyla satış yetkilerini, ikinci elde satış yetkilerini kaybetme durumları var. O yüzden hani dikkat etmek gerekiyor bundan sonra. Hani bu şey biraz da fırsatçılığı önüne geçilmesi için önemli bir adım oldu bence. Buradan baktığımızda artık şeyi görebiliriz. Yavaş yavaş düzeleceğini görebiliriz. Bu fırsatçılık, bu şey bir an evvel sona erecektir. Bir taraftan baktığınızda hakikaten o kadar bozulmuştu ki 2 yıl kullandığınız motosikleti sıfır motosiklet satış fiyatının üstünde satma noktalarındaydı.
Maalesef öyle.
Bunları işte düzenleme getiren bir mevzuat yürürlüğe girdi. Bundan sonra insanlar daha dikkatli olacaktır diye düşünüyorum. Ben derim ki sitelerde görünen fiyatlara insanlar aldanmasınlar. Mutlaka bayilerine, yetkili satıcılara, ikinci el satıcılarına gidip sıfır satışının fiyatlarını öğrendikten sonra makul fiyatlar teklif etsinler. Ancak bu şekilde biz bilinçli olursak bu işi de önüne geçeriz diye düşünüyorum.
Çok güzel açıkladınız. Çok teşekkür ederim. Güzel bilgi. Bir yeni öğrendiğimiz bir şey daha oldu hakikaten.
Teşekkür ederim.
Hani artık bu satış yetkisinin, yani stokçuluk yapanların elinden satış yetkisinin alınacak olması korkusu bile bence o tarafta böyle atıyorum 10 bin lira daha fazla kazanayım diye yapılacak hareketlerin önüne çok geçecektir. Çok güzel bilgi.
Evet.
Ağzınıza sağlık. Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim.
Ben çok mutlu oldum, çok memnun oldum ve gerçekten de bilgilendiğimiz bir yayın oldu.
Ben de öyle.
Özellikle de B sınıfı ehliyetin, hani bu yıl bitmeden artık B sınıfı ehliyetin 125 cc dahil altının kullanılabilecek olması ve üzerinde eğitim tarafının da hızlıca oturtulabilecek olmasını öğrenmemiz çok iyi oldu.
Evet.
Çok sevindim. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
<laughs> Kolay gelsin.
Arkadaşlar, soracak herhangi bir sorunuz varsa videonun altına lütfen yorumlarda sorabilirsiniz. Bizler de elimizden geldiğinde cevaplamaya çalışırız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.